Evet, bu da Yörük Türkmen heybesi yine. Genelde iki türlüleri oluyor. Bir böyle ortadan e, ayrılmış olanları, bir de bütün olanları. Bütün olanlarını genelde yük hayvanlarının üzerine böyle yerleştirirler. Çift taraflı olarak içine şey olarak, torba olarak kullanılıyorlar. Ya da bu şekilde ayrılmış olanları var. Şu şekilde giyilip önlü arkalı doldurulup taşınabiliyor. Burada da yine Türkmenler, Yörükler özlerini hiç kaybetmedikleri için her şeyi kullanmışlar. Yani asla bu motifler öyle sadece şekil olsun diye çizilmiş şeyler değildir. Bunlar mesela gördüğünüz gibi evet, koç boynuzu. Yani koçbaşı. Yine koruyucu erkeklik, muhtemelen bunu bir erkek kullanıyordu. Ee, onun için yapılmış, işlenmiş. Tamamen yine dediğim gibi fark ettiyseniz bütün ürünlerde şeyi görüyorsunuz. Bordo'ya yakın bir renk, bu Türk kırmızısı. Türk kırmızısı olmazsa olmaz. Her yerde kullanılan bir renk. Diğer renkleri daha çok yine kullanmayı tercih ediyorlar ama ağırlık her zaman için şey, Türk kırmızısından yanadır.